Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba 9 Haziran arkadaşlar 2021. Ben yine yollardayım. Söylemeye gerek yok. Telefon durmuyor bu arada. Şöyle yapalım. Yaklaşık bir 40 dakika kadar önce arkadaşlar depodan ayrıldım. Şu an M1 yolunda arkadaşlar kuzeye doğru gidiyorum. Leeds'e doğru. Bradford şehrine gidiyorum. Orada yük bırakacağım, yük alacağım. Sonra yine bu yol üzerinde, yolumun üzerinde arkadaşlar bir yere daha uğrayacağım. Ve oradan da ta Stoke kentine gideceğim. Yani ta dediğime bakmayın, öyle çok uzak bir yer değil. Gittiğim yerlerde bekletmezlerse öyle zannediyorum bir 7-8 saatlik falan bir işim var. 8 saat falan diyelim. Havalar çok güzel. Son 4-5 gündür gerçekten hani nazar değmesin. Ondan önce Mayıs ayı tamamen böyle kapalı, bulutlu, yağmurlu geçti arkadaşlar hemen hemen. Yani ancak bir hafta kadar Mayıs ayında böyle bir güzel bir hava oldu. Onun dışında sadece kapalıydı. Yine hava güzeldi ama yağmur biraz fazla yağdı akşam üzeri falan. Ekranda da görüyorsunuz gökyüzü harika. Gerçekten sanki adeta böyle tuval başında fırçayla yapılmış gibi duruyor. Çok güzel. Sizler de iyisinizdir umarım arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar. Yeni üye olan arkadaşlara kanalıma hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Sağ olun. Hani kanalımdaki videolar arkadaşlar böyle kar amaçlı falan değil. Reklam falan yok. Özellikle bu tır videolarımda reklam yok arkadaşlar. Sohbet, muhabbet, gerisi hikaye.
Evet, 29. çıkıştayız arkadaşlar. M1 Kuzey Bandı. Leeds'de bir abim var. Ercan abi. Bunu da izlersen sana buradan selam olsun. Geçen cuma günü görüştük seninle telefonda. Videolarımı takip ediyorsun. Sağ ol abi. Belki bu hafta da bir rakı içeriz ha Ercan abi, ne diyorsun? Hafta sonu. Çalışmadığım gün. Arkadaşlar artık böyle havalarda ailecek dışarıda oturuyoruz. Saat akşam geç vakitlere kadar 10-10.30 gibi içeriye geçiyoruz ancak. Çünkü dışarısı o kadar güzel oluyor ki. Bir de bahçemizde kocaman bir ağaç var. Tesadüf o da arkadaşlar, ıhlamur ağacı. <laughs> Hani ıhlamur, yeşil böyle çayları falan severim arkadaşlar. Siyah çaydan ziyade yayla çayı, ada çayı, böyle ıhlamur gibi şeyleri daha çok seven bir kişiyim. Ya aslında buradan böyle bir de mesaj vereyim. Hani çok çaycı kahveci bir milletiz. YouTube'da takip ettiğim birkaç arkadaş var. Hani böyle videolarını falan, çoğu Türkiye'de, işte birkaçı Avrupa'da yaşıyor. İsim de vereyim. Köyde Hayat Var diye bir kanal var. Seyit Ali Kartal diye bir kardeşimiz yaşadığı yerde, yaylada, böyle köyde işte çiftlik hayatı diyelim arkadaşlar, böyle affedersiniz malları var, davarları var. Onlarla işte böyle dağa çıkıyor. Onları yayıyor. Yani öyle vakti geçiyor. Zaten boş vakti de olmuyor. Ama çayı fazla içiyor gibi geliyor bana. Buradan da bir gün bunu izlerse ona da selam olsun. Çayı biraz azalt kardeşim. Gerçekten gökyüzü muhteşem arkadaşlar şu an. O kadar güzel bir manzara var ki gökyüzünde. İlkbahar nasıl geçti hiç anlamadım ama en sevdiğim aylar Nisan, Mayıs, Haziran. Bu üç ayı çok seviyorum arkadaşlar ben. Yani her şey yeni yeni böyle canlanıyor, yeşermeye başlıyor ya. Müthiş bir şey gerçekten. Doğayı çok seven bir insanım arkadaşlar. Yani çocukluğumun aksine çocukken böyle Türkiye'de 10 yıl yaşadım.
Dağda bahçede durmazdık arkadaşlar. O daldan o dala yani. Kırılmadık ağaç dalı bırakmazdık. İşte daha yeni yeni işte yaban güller olurdu. Yaprak açacak. O tomurcuklarını koparır yerdik yani, düşünebiliyor musunuz? Böyle şeyler yapardık yani. Tabii bilinçsiziz o zaman, çocuğuz. Bilsem yapar mıyım? Öyle bir şey var mı? Sapanla kuş avlardım. Ah. Şimdi olsa yapar mıyım ya? Vallahi. Bahçeye bazen şey geliyor böyle döşük kırmızı bir kuş. Arkadaşlar burada robin diyoruz ona. Kınalı bir kuş. Nasıl diyeyim? Böyle bir kuş cinsi var. Ya bu kadar mı güzel olur bir kuş? Yani serçe kadar ama döşü kırmızı. Geri kalan her yeri bildiğiniz serçe. Ya o kadar güzel bir yaratık ki yani böyle yaratık demeyeyim, canlı diyeyim. Çok güzel bir kuş. Yani en sevdiğim kuş türü diyebilirim şu an. Kaçmıyor da böyle yani. Birkaç metre kadar yaklaştırdığı da oluyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Pek durası yok herhalde telefonun bugün. Yollar da böyle şey göründüğüne bakmayın. Düzgün falan görünüyordur belki kameradan ama arkadaşlar İngiltere'nin yolları yani çok böyle nasıl diyeyim size, yaylandırıyor gibi adeta. Yani düz değil. Düz görünüyor ama düz değil arkadaşlar. Yani enteresan bir şey. Artık insanlar böyle uyumasın, şey yapsın diye mi, böyle dinç kalsın diye mi veya neden böyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum ama çok da öyle pürüzsüz bir yol değil yani yollarımız. Daha önceki videolarımda arkadaşlar hep A14 üzeri işte M, yani M1 Güney bandı A14 üzeri gidiyordum. Çünkü limana falan çok gidiyordum. Bu hafta daha limana hiç gitmedim arkadaşlar. Geçen hafta 3 defa gittim. Pardon, 2 mi 3 mü ya tam hatırlamadım ama şimdi. Ondan önceki hafta 3 defa gidiyordum. Yani haftalık 3 defa garanti hemen hemen. Bu hafta beni limana göndermediler herhalde, dinlendiriyorlar. Böyle belli bir süre üst üste gönderdikleri zaman böyle bir hafta araya başka rotalar falan yerleştiriyorlar. Ekranda görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Sol tarafta böyle beyaz beyaz papatyalar. Bu iri başlı olanlar çok güzel. O kadar güzel ki doğa kendine geldi, canlandı böyle. Bir de şu virüsten kurtulsaydık çok daha güzel olacaktı.
Bu arada ben söylemişimdir mutlaka. İlk aşımı olmuştum arkadaşlar. Geçen ayın 14'üydü. İkinci dozda 7. ayın 30'una ama 7. ayın 9'undan sonra herhangi bir yerde gidip istersem yaptırabiliyorum. Artık öyle randevu almaya falan gerek görmüyorlar. Belki beklerim, belki beklemem. İkinci dozu da Cuma gününe denk getirip gidip yaptırabilirim. Bana Oxford'un AstraZeneca aşısını vurdular arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur mutlaka. Bu kan pıhtılaşması gibi bir şey söyleniyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Yani ben aşı yapan hemşireyle falan da konuştum. Sordum. Böyle böyle bir riski varmış galiba. Söylediğine göre sağlık sorunu olan kişiler, mesela kimi insanlar arkadaşlar hani böyle kan pıhtılaşması vücudunda olan kişiler var. O tür insanlara onu vurmuyorlar. Yani soruyorlar size işte alerjik reaksiyon gösterdiğiniz bir şey var mı veya bir alerjiniz var mı herhangi bir şeye? Hani bunu soruyorlar. İşte son diyor bir hafta içinde aşı falan oldunuz mu? İşte onu soruyorlar. Efendime söyleyeyim işte grip misin? Hani herhangi bir hastalık falan geçirdin mi son 10 gün içinde falan gibi. Bunlara bu tür şeyler soruyorlar arkadaşlar. Bende de onların hiçbiri olmadı. Aşıyı vurdular. Geçen ayın 14'ü. Akşam yattım arkadaşlar. Hani bana şey söylediler. Ateşin yükselebilir, böyle kendini kırgın, hani böyle hissedebilirsin. İşte vücudun ağrıyabilir, eklemler falan filan. Kas ağrısı olabilir gibisinden. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Yani böyle ateş falan da yükselmedi. Sadece 24 saat sonra hafiften böyle bir yorgunluk hissettim arkadaşlar. Ben haftada bir gün koşarım. Çünkü Perşembe akşamlarına, pardon, Perşembe öğleden sonraya aldım o koşumu. Koştuktan böyle bir 50 dakika sonra, yani tam 50 dakika falan koşuyorum. O koşunun ardından hissettiğim yorgunluğu hissettim. Tam aşıyı vurulduktan 24 saat sonra. Bir de bana bol bol sıvı tüketmemi, yani su tüketmemi söyledi arkadaşlar. Ben de suyu çok içiyorum zaten. Soda, su, bu tür şeyler. Özellikle havaların ısınmasıyla zaten arkadaşlar. O yüzden çok da bir şey hissetmedim yani. Ama bizim kayınbiraderin eşi ilk aşı olan odur. Ona da AstraZeneca'yı vurdular. İngiltere'nin aşısını. Kızcağız 1-2 gün böyle bayağı bir hissetti. İşte eklem ağrısı, böyle mide bulantısı gibi, baş ağrısı gibi şeyler falan oldu onda. Herkesi farklı farklı etkiliyor.
Eşim ve kayınçoya şey vurdular. Pfizer vurdular arkadaşlar. Pfizer'da da yine aynı soruları sordular bana demin söylediğim. Yani eşime daha doğrusu sordular. Pfizer'ın bir tek şeyi var arkadaşlar. AstraZeneca'ya kan pıhtılaşması yok ama eğer bir şeye alerjiniz varsa onu azdırabiliyor arkadaşlar. Yani alerjik reaksiyonunuzu biraz abarttırabiliyor vücudunuzdaki. Mesela eşim ve kayınçom biraz böyle işte bu bahar nezlesi gibi bir şeyler oluyor. Onu biraz fazla yoğun yaşadılar diyebilirim ben size. Yani gözleri sürekli genizleri tıkalı, gözleri yaşarıyordu böyle. Adeta grip, sanki başımda diyordu böyle bir 30 kiloluk taş var gibi hissediyorum. Yüzünde böyle baskı gibi. Böyle şeyler oldu biraz. Yani neticede ikisi de yeni aşı arkadaşlar. İlerideki etkilerini kimse şu an bilmiyor. Hani kimisini etkiliyor, kimisini etkilemiyor. O da hani böyle bir etkisi olabilir. Hani yaptırmayanlara buradan böyle bir bilgi vereyim. Ama vücudunuzu bilin arkadaşlar. Yani böyle nasıl diyeyim, bir şey alerjiniz varsa mutlaka söyleyin. İşte ne olursa olsun en ufak bir şüpheniz dahi olsa gidin test yaptırın. Yani söyleyin. Çünkü kötü kötü de geçirebilirsiniz. Hatta böyle Allah korusun hayatını kaybedenler de oldu. Bizim gelin geçen işte cumartesi günü sabah gitti, ikinci dozunu oldu. AstraZeneca yine arkadaşlar ve hiçbir şey hissetmedi bu kez. Hani ilk dozdaki o hissettiklerini, kırgınlık, mide bulantısı, baş ağrısı, halsizlik, eklem kas ağrısı falan, bunların hiçbirini hissetmedi. Sadece hafif bir böyle ateş basarmış gibi oldu. İç böyle ateşi ama su falan içince o da geçiyordu arkadaşlar. Yani su içiyorsunuz, vücut yine böyle ferahlıyor açıkçası. Hemen o da fazla sürmedi. Yani sabah yani aşıyı vuruldu. Akşama doğru böyle hissetti. Akşam yattı, sabah kalktı, hiçbir şey yok. Yani ikinci dozda hiçbir şey hissetmedi diyebilirim. Umarım bende de öyle olur. Artık yaş 40'a geldi. Yani biraz kendimize bakmamız lazım arkadaşlar. Özellikle bu mesleği yapıyorsak zaten. Hani bilirsiniz kamyon şoförleri, tır şoförleri genelde şöyle bir resim çizeriz biz. Göbekliyizdir. <laughs> Yani penyenin altından göbeğimiz çıkar, sarkar böyle. Veya atletle çıkarız kamyonun, tırın içinden. Ben <laughs> öyle değilim arkadaşlar. Tabii o işin esprisi. Elimden geldiği kadar sporumu da yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Haftada bir gün. Yani Şu an Sheffield'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. 31. çıkıştayız. 1 mil ileride 31. çıkış var. Akşam işe giderken annemle babamla görüştüm telefonda. Onlar da hani fırsat kolluyor ki Türkiye'ye gidelim diye arkadaşlar. Ne yazık ki Türkiye'ye şu an bu ülke gitmelerini istemiyor. Kendi vatandaşlarının dahi. Çünkü yani neticelerine katlanırsınız gibisinden şey söylüyor. Uygulamaları var. Atıyorum döndüğünüzde sizi karantinaya tabi tutacaklar. Aşınızı olsanız dahi 14 gün karantinada kalacaksınız. Türkiye'ye gittiğiniz geldiğiniz için. Efendime söyleyeyim. Zaten bir de kırmızı listede, daha önceki videolarımda da söyledim. O yüzden normalde şu an Türkiye'de olacak eş dost akrabalarımız hala buradalar. Herhalde böyle giderse de arkadaşlar gidemeyecekler. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Ben 2 yıldır gitmiyorum arkadaşlar. Ama ne yalan söyleyeyim. Hani gerçekten geçen belki videoda da söylemişimdir. Ya öyle bir özlemişim ki yani 2 yıl çok bir uzun zamanmış ya böyle gitmediğiniz zaman. Aslında virüsten ötürü gitmedik, size onu da söyleyeyim. Yoksa gidebilirdik ama virüsten ötürü gitmedik geçen sene. Aşı falan da olmamıştık. Şimdi tekrar hala virüsten kurtulamadığımız için arkadaşlar bu sene gidemeyeceğiz. Ama tabii benim gitmememin sebebi virüs değil arkadaşlar. O da var ama ben daha önce de söyledim, ev almaya uğraştığım için şu an maddi yönden her şeyi eve harcayacağım. O yüzden bu sene tatil zor olur yani. Belki seneye inşallah Allah kısmet ederse gideriz arkadaşlar. Tatilimizi yaparız, döneriz inşallah. Böyle bir 6 hafta, 6,5 hafta falan sağlık olsun. Her şeyden önce sağlık olsun. Allah nasip ederse gideriz arkadaşlar.
32. çıkış arkadaşlar. Burası Hull kentine gidiyor. Doncaster'a doğru gidiyor. Şuradan ayrılırsak. Ama gerçekten müthiş bir hava var. Dışarısı 1 derece şu an hala, saat 20.30. Saat 10.30 gibi falan kararıyor hava arkadaşlar. 50-55 dakikalık daha yolum var arkadaşlar. Bradford'a. Bu şu anki çalıştığım yerde arkadaşlar, başladığımdan beri hijyeni çok ön planda tutan bir kişiliğim var benim. Mesela bugün şu kullandığım tır, benden önceki arkadaş nasıl kullanmışsa bilmiyorum. Aynalardaki lekelerden yani arkayı görmeniz mümkün değil. Ama o şekilde yola çıkıyorlar. Aslında biraz disiplin şart. Bu bizim meslekteki arkadaşlar da biraz vurdum duymaz. Şimdi şey durdursa bizi, adam der ki sen bu aynayı niçin temizlemedin, niye böyle gidiyorsun diyebilir. Ceza da yazabilir. Çünkü eğer görüşünüzü engelliyorsa o sizin sorumluluğunuzun yani altına giriyor. Yani onun sorumlusu sensin. Onu temizlemek zorundasın yola çıkmadan önce. Onu bırak. İçerideki şu dokunduğumuz düğmeler var. İşte vites, el freni, efendime söyleyeyim sinyal, radyo, işte klima, şu bu derken Ya şu virüs hala mevcut yani. Niçin bunları temizlemiyorsunuz? Niçin silmiyorsunuz? Ofiste şey veriyorlar böyle antivirüs işte ıslak mendil arkadaşlar. Onlardan bir sil, direksiyonu bir sil. Direksiyonu tutuyorsun. Elini ağzına gidiyor, burnuna gidiyor, yüzüne gidiyor, gözüne gidiyor, kulağına gidiyor. Ama yok. Bu insanlarda ya biraz kaba olacak ama ben böyle arkadaşlara hep öküz diyorum ya. Yani kaba oldu biraz ama öküzlükleri çok böyle. Ya düşünün yani. Daha önce çalıştığım bir şirkette sigara içenler vardı. Yani tırlar daha yeni gelmiş arkadaşlar. 2019 yılından bahsediyorum. 2019 model tır gelmiş. İçeride daha üzerinde 400-500 kilometre var. 2 hafta sonra o tırın içine bir girdim, bir baktım koltukta sigara yanığı var. İnanır mısınız ya? Ben bildirdim arkadaşlar. İçeriye bildirdim. Bakın dedim, siz böyle mi bakıyorsunuz? Yeni tırlar kiralıyorsunuz. Yeni filo. Ama adamlar resmen içine ediyor. Bakın koltuğu yakmışlar. Resmini çektim, gösterdim. 2000 pound arkadaşlar. Şoför koltuğu. 2000 pound. 2000 pound'a değiştiler o koltuğu. Sadece küçücük böyle bir tesbih boncuğu kadar bir yanık vardı. Bir an bu şerit kapalı sandım arkadaşlar. Tam şeyi göremeyince. Yol çalışması var. Bu yol üzerinde biraz fazla kamera koyuyorlar arkadaşlar. M1 kuzey bandında. Hani yol çalışması var mı yok mu? Yok. Niye 40 gösteriyordunuz? Bakın ileride hiçbir şey yok. Bir sonrakinde işaret var. Bir öncekinde yok. Yani bazen aklım ermiyor. Nasıl böyle şeyler yapıyorlar? Kaza falan mı var diyeceğim ama bakın 40 gösterdi. Şimdi geri 60 gösteriyor. Orada eğer yavaşlamasanız bir de kamera var arkadaşlar. Evet, orada bir araç yolda kalmış galiba, o yüzden. Polisler hemen almış. Ortaya almışlar, götürüyorlar arkadaşlar. Arıza bölümüne.
Evet. Bir BMW'yi çekiyorlar arkadaşlar. Buyurun. Arıza şeridine çektiler. Artık neyse, sıkıntısı orada halledilecek. Evet arkadaşlar, şu anki geldiğimiz yer, karşı manzara harika. Burası Sheffield bölgesine ait Meadowhall alışveriş merkezi. Karşıda görünüyor belki beyaz böyle çatı gibi bir şey var. Bir de kubbesi var böyle. Bu arada arkadaşlar camda da bayağı bir sinek, böcek falan yapışıyor. Bayağı bir kirli, ekranda belki görüyorsunuzdur. Onun için de kusura bakmayın. Bir tane şoför arkadaşın azizliğine uğradık. Daha eğitimini almadan yıkama şeyini, jet yıkama şeyi var arkadaşlar. Bir de tır yıkamak için böyle büyük bir makine var arkadaşlar. İçine giriyorsunuz. Dönüyor böyle temizliyor. Sağ olsun arkadaş kafasına göre gitmiş kullanmış. Onu da açık bırakmış. Makine şu an çalışmıyor. O yüzden temizleyemiyoruz. Şimdi gittiğim yerde, yani ilk gittiğim yerde değil de dönüşte ikinci uğrayacağım yerde orada bir kova var, fırça var. Oradan şu ekranı bir temizlerim yani. Çünkü bayağı bir görüşümü de engelliyor. Benim için bu tırın içi bir evimin bir odası gibi arkadaşlar. Yani hangi tıra geçersem geçeyim o tırı mutlaka direksiyondan başlarım. Elimin değeceği bütün şeyleri bir silerim. Yani bu bakteri kırıcı bezlerle, ıslak mendille falan.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım. Bu bölüm 1 olsun. Birazdan hemen ikinci bölümü falan da çekerim biraz arkadaşlar. Biraz da yukarı doğru hani video yapmış olalım. M1 kuzey bandında, kuzey yolu üzerinde. Birinci bölümü burada sonlandıralım. İkinci bölümde birazdan görüşürüz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.